Çok da eleştirildiler bu oyun yüzünden.
Ya şimdi tabii ki yani bakış açısı tabii ki bunu şöyle değil. Yani sürekli baskıda bunu yapacaksın diye bir kural yok. Yani A, B, C planı üzerinde durarsan onu en iyi şekilde kullanabilirsin. Yani yakın opsiyon değil, uzak opsiyonu kullanırsın.
Evet.
Hareketlilikle kullanabilirsin. Ve bunlar her teknik adamın kendine göre stratejisi. Ben de zaman zaman bunu uyguladım. Geçen sene tabii ki uygulamadım. Niye? Elimde öyle oyuncu grubu yoktu. Bir de ben her yıl değişen bir kadroyla oynadım. Tam sistem oturuyordu. Komple değişiyordu. Bir daha onu oturtmak anca ikinci yarıları diyorlar.
Oyuncular gidiyor.
Altınordu neden ikinci yarıları çıkışa geçiyor?
Daha iyi oynuyor.
Anca sistem oturuyordu.
Oyuncu grubunuza göre dizayn ediyordunuz değil mi? Her sene oyun.
Tabii ki olmak zorunda. Yani şimdi sen elindeki oyuncuya göre taktiğini, tabii ki kendi oyun felsefen var. Ona göre hazırlanacaksın ama elindeki oyunculara göre de bir plan yapmak zorundasın. Eğer bunu yapamazsan başarılı olamazsın tabii ki. Ama biz yıllar öncesinden o formatımız baktığımızda günümüzde de uygulayan var, Avrupa'da uygulayan var. Gerçekten resim Avrupa'da net bir şekilde görülüyor. Türkiye'de biraz o geriden oyun kurmayı biraz öne taşımakta zorlandığımızı düşünüyorum. Yani bunun amacı o topu rakip kaleye götürmek, rakibi eksik yakalamak. Ama o topu rakip alana götürmediğiniz sürece çok da bir anlamı kazanmıyor.
Evet. Hocam bir ara şey dediniz, Türkiye'den oyuncular çok fazla tercih edilmeye başlandı.
Evet.
Artık Avrupa'dan da bu tarafa gözünü çevirmiş durumda takımlar.
Şimdi ben şöyle bir yorum yapacağım. İşte hem kendi oyuncum Çağlar, Cengiz, bizler TFF 1 Lig'in 1.
Hı hı.
liginden Bundesliga oyuncu verdik. Tabii bundan önce işte birçok oyuncumuz Nihat'lara kadar işte Emre, Okan, Arda iyi takımlarda oynadılar ama TFF 1'den Bundesliga Zeki gibi, yani bunlar bir bence bir şeyi değiştirdi.
Süper Lig görmeden direkt Bundesliga'ya giden Zeki de var.
Genç oyuncuların ufkunu açtı. Evet, yapan birileri var. Bu topraklarda doğan yapabilen.
Eğer kendini gösterirsem,
Aynen, bu bence herkesin ufkunu açtı, hedefini büyütmesine neden oldu. Bu anlamda o Çağlar'ın o transferi çok değerliydi. Buradaki oyuncuların sürekli bakın Avrupa'yı hedeflemeleri, Avrupa'ya gitmeleri ama biraz da zorlanacaklar. Biraz hemen geri dönmeyi tercih etmeyecekler baktığınızda. Zeki gibi, Merih gibi baktığınızda, Ozan Kabak, şu an aklıma gelenler bir öncüydü. Şimdi arkadan bu sene Rıdvan gitti, Emirhan gitti, Ahmetcan gitti, en son Serdar gitti, Emre Demir gitti.
evet, Emirhan gitti. Serdar gitti.
Yani bu adamlar bir de çok oynamadan gittiler.
Doğru buluyor musunuz? Mesela Rıdvan'ın gidişini.
Şimdi mesela ben Bence gitmeleri gerekiyor. Yani şimdi siz Emirhan gitti. Şimdi Emirhan'a çok büyük eleştiriler geliyor. Ama Emirhan şu an belki takımda oynayamayacaktı. Belki orada da oynamayacak ama Avrupa'da hedeflediği yerde oynamaya çalışsın. Şimdi Ahmet Can Kaplan gitti. Dünyanın bir markası Ajax. Geldi, aldı, götürdü ki geçen sene 11 maçı vardı.
Oyuncu havuzu.
Bu sene çok maç oynamadı biliyorum Ahmet Can. Ama adamlar gelip Türk gencini bence Avrupa'nın buraya bakış açısı değişti. Bu giden bizim şu an A milli seviyedeki oyuncularımızın performansına göre onlar da bu pazara girdiler. Çünkü burada bir yetenekli oyuncu havuzu var. Bu oyuncuları erken yaşta alırsak gelişimini sağlarız ve onlardan performans alırız. Buna girdiler ve kurdan dolayı, maliyetten dolayı oyuncuları düşük maliyette alıyorlar. Şu an Portekiz'den, Brezilya'dan alınan oyuncular 50 milyon, 60 milyon eurolara olurken Türkiye'den işte 4 milyon, 5 milyon oyuncu alıyorlar. Bence Avrupa pazarı Türkiye pazarına gerçekten bu anlamda giriş yaptı. Bu da Türk gençlerinin bence kullanması gereken bir fırsat. Oynamakta zorlanıyorlar. Ben oynaması gerektiğini düşünüyorum. Ben yıllarca oynattım. Benim için genç, yaşlı, işte yabancı yerli değil futbolcu vardır. Tabii ki güvenmek. Mesela Emre Demir Barcelona'ya gitti. Geçen sene bir maç oynamış mesela. Çok üzücü bir durum yani. Bir maç nasıl Barcelona'ya transfer 28 dakika nasıl oynar bir oyuncu? Yani sakat değilse oynaması gerekir diye düşünüyorum. Bence biraz daha süre verdiğimiz takdirde bu sayı daha da artacak.
Evet, kendisi de dile getirmişti bir parça. Kırgınlığı vardı. Evet, enteresan, insan anlamakta güçlük çekiyor.
Nesil, 2000 sonrası nesilimiz gerçekten yetenekli bir nesil geliyor. Ama onlarla iletişimi çok iyi kurmamız gerekiyor. Biz istiyoruz hep kendi küçüklüğümüzdeki gibi bizi dinleyen, eden, yok böyle bir nesil yok, değişti. Böyle bir kuşak yok. Onları tanımak, onlardan gelişimine katkı nasıl verebiliriz'i öğrenmek ve onu uygulamak. Bu çok daha önemli. Yoksa bu çocuklar hepsi yetenekli ama onları doğru geliştirmek ve hem fiziksel hem mental hem taktiksel onlara değer verdiğini hissettirmek bence o Türk futbolunun geleceğini kurtaracak diye söyleyebilirim. Ama burada en büyük eleştiri yine biz, ben kendime de yani biz hoca olarak çok daha bu anlamda oyunu ve oyuncuyu geliştirmek zorundayız.
Tabii müthiş bir teknoloji var tabii.
Hocam, evet.
Allah'tan her oyuncu takip ediliyor.
Evet, şu an.
Yetenekler de keşfediliyor.
Kesinlikle kimse kaçmıyor gözden.
Yani herkes,
Scouting çok gelişmiş durumda yani dünyanın her yerinde. Bununla ilgili oyunlar bile çok iyi yapıyorlar bu işi, biliyorsunuz siz de zaten.
yani bu artık yetenekli bir oyuncu varsa bunu siz anlamadığınız anda bile seyrediyorlar, görüyorlar. Dünyanın her yerinden takip edebiliyorlar.
Bu sabırlı olmak ama yani gelecekte gerçekten ben hayalim hep böyle Avrupa'da birçok Türk gencinin forma giymesi. Nasıl bakıyorsunuz Sırbistan, Hırvat, birçok oyuncular her yerde oynuyor Avrupa'da, yani çok liglerde oynuyorlar. Türk oyuncuların da çoğalması, biraz önce öncü isimleri söylemiştim. Gençlerimizin ufkunu açtı. İnşallah sayıyı arttırırız ama istikrar çok önemli. Yani pes etmemek önemli. Gidip orada kalıcı olmak, oradan hedeflediğin noktaya gelmek. Belki bir basamak sonra Avrupa'nın 5 büyük liginden birine gidiyorsun. Bu da keyifli bence.
Evet.
Kesinlikle.
Hocam çok şey sormak istiyorum size. <laughs> Biz çünkü Sine ile kendi kendimize sabahları futbol konuşuyoruz. Bir yorumcumuz yok. Bir teknik direktör gelmişken aklımda çok fazla soru var ama süremizi de tükettik.
Evet. Evet.
Son olarak belirtmek istediğiniz bir şey varsa sizden alalım. Sonrasında veda edeceğiz.
Keyifliydi yani, ben teşekkür ederim öncelikle.
Teşekkür ederiz.
Yani konuşulacak çok şey var tabii ama yani biz bu anlamda üzerimize, herkes üzerine düşen görevi en iyi şekilde yapmak zorundasındır.
Biz teşekkür ederiz.
Ben teknik direktör olarak gelişmek zorundayım. Bunu biliyorum. Çünkü benim uzmanlık alanım bu. Ne kadar gelişirsem, ne kadar oyuncuyu geliştirirsem ve bu hem bana hem Türk futboluna büyük değer katacaktır. Bu çok önemli. Bu meslekte, futbolda çünkü herkes bu işi çok biliyor. Herkes futbolu biliyor. Yani uzmanlık alanı olmayanlar bile uzman gibi konuşmaya başlıyor. Yani bu bence çok şeydi, doğru bulmuyorum. Bir sistemimiz, bir ekolümüz olması gerekiyor. İşi bilen, bu işi yönetecek insanların başımızda olması gerekiyor ki Türk futbolu daha da gelişsin. İnşallah önümüzdeki süreçte bunlar gerçekleşebilir. Çünkü ya futbolla yatıp futbolla kalkan bir seyirci toplumumuz var. Onları da artık kavga, tartışma ortamından çekip futbolun konuşulduğu, minik rekabetlerin olduğu ortama sokmamız gerekiyor. Yani taraftar, biz bir kötülük yaşadığımızda birleşiyoruz. Bir kötü bir olay yaşıyoruz, birleşiyoruz. Aslında bunu normalde de yapabiliriz. Neden? O maç oynanıyor.
Ama bunu futbol başarıyor gerçekten, bizim başaramadığımızı, bazen de tam tersi senaryolar oluyor.
Kesinlikle.
Görmek istemediğimiz. Hocam
Ben bir teknik direktörüm. Maç biter. Bunu Mustafa Hocama yaptım final maçından sonra. Maç bitti. Tabii ki üzgünüm. Gittim, tebrik ettim. Yani o ana kadar bir savaş, bir mücadele var sahada. Ama bittikten sonra hiçbir şey değiştiremezsin. Saygı duyman, kazandıysan tebrik edersin. Kaybettiysen de
Evet. Biz de size teşekkür ederim hocam.
yani bu anlamda böyle.
sizi heyecanla takip etmeye devam edeceğiz.
Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler geldiğiniz için. Güzel ailenize selamlar.
Çok teşekkür ederim.
Evet, yarın sabah çok büyük bir aksilik olmazsa saat 10'da burada olacağız. beIN hafta sonunda Sine ile birlikte.
Görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.